Merhaba sevgili dostlar. Bursa'nın tarihi mahallelerinden birisi olan Ali Paşa Mahallesi'ne ismini veren Çandarlı Ali Paşa'nın kendi adına yaptırdığı Ali Paşa Camisi'nin önündeyim. Bu cami Bursa'daki padişah camilerinde olduğu gibi ters S planlı olarak 14. yüzyılın sonlarında inşa edilmiş. Ancak 1855 tarihli Bursa depreminde ciddi zarar görmüştür. Ali Paşa, 1. Murat ve Yıldırım Bayezid dönemlerinde sadaret makamında bulunur. Fetret döneminde Emir Süleyman'ı destekler ve bu esnada 1406 tarihinde Ankara Kalesi yakınlarında hayatını kaybettiği zaman İznik'te babası Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın türbesine gömülür. Ancak bu noktada ise bir makam mezarı inşa edilir ve kitabesine baktığımız zaman Hüvel Hayyül Baki, cennet mekan, Firdevs-i Aşiyan, merhum ve mağfurleh, Ali Paşa bin Hayrettin Paşa ruhu şerifi için Fatiha yazmakta. Tarihlendirme olarak da 703 düşünmüş.